Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yan hesaptayım. Şu özel oyuncu simgesini almama son bir kill kaldı. Hemen onu bitireceğiz şimdi. Son bir arkadaşlar. Şurada da bir kill aldıktan sonra bitecek. Hemen girdim ve bir kill alacağım. Alalım bakalım, o oyuncu simgesi ileride çok nadir olur. Sadece eski oyuncularda olan bir şey olacak. O yüzden tamam, o oyuncu simgesi artık benim. Aldım. Bir şey yapamasın diye ulti attım ona. Şurada nerede? Ah. Oh. Tamam arkadaşlar, çok iyi oyun yüklüyüz. İki takım kaldı. Şunu Nita'ya alırım. Sesim biraz kısık geliyor çünkü daha yeni uyandım. O yüzden bitti. Artık oyuncu simgesi benimdir. İşte bu. O çok nadir olur ileride zaten. Çok çok nadir olur ileride. Bayağı yani. Şimdi şuradan takım kuracağız. Evet. Dur şuraya da koyalım. Burada abi. İşte böyle bir şey. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.